LASİAD olarak bu yıl 11.sini düzenlediğiniz Laleli Moda Festivali'ni gerçekleştireceksiniz. Öncelikle festivalle ilgili detayları dinleyebilir miyiz? Konuk olarak kimleri ağırlayacaksınız?
Öncelikle 11. Laleli Shopping Festivali hakikaten yaparken çok bir emek var, çok bir çaba var. 6-7 aydır bunu çalışıyoruz. Tabii özellikle yaparken de sezon açılışı diye organize ediyoruz. Ona göre konuşuyoruz, ona göre hazırlıklarımızı yapıyoruz. 18 Ağustos'ta Allah nasip ederse öncelikle sabahtan itibaren B2B alanlarımız olacak. Rusya coğrafyasından birçok ülke, Afrika'dan birçok ülke bunları organize ederek getirdik. Alım heyetlerimizi organize ettik. Alım heyetlerimizi sponsorlarımızla karşı karşıya getireceğiz. Hemen akşamında da Allah nasip ederse 10 saat 20 gibi sezon açılışı dediğimiz 11 farklı firmamızın koleksiyonlarını sergileyerek defilemizi yaparak o günü tamamlamış olacağız.
Geçtiğimiz yıl defile büyük bir ilgi görmüştü. Bu yılki defilede hangi konuklar, hangi mankenler yer alacak?
Şimdi bu sene yine Tülin Şahin baş mankenlerimizden bir tanesi. Altında da tabii bir sürü yine ünlü mankenimiz var ama Tülin'i söyleyip geri kalanları söylemeyelim. Daha doğru olur. Çok ciddi sürprizlerimiz olacak. Özellikle sahneyle alakalı, podyumla alakalı çok farklı bir şey yaptık. Sürpriz olsun diye herkesi bekliyoruz.
Sektörle ilgili konuşacak olursak, tekstil sektöründe günden güne konkordato haberlerini görüyoruz. Peki Laleli'de durum nasıl?
Şimdi tekstilin tamamı etkileniyor, bütünü etkileniyor. Etkilenme oranları kendilerine göre değişiyor. Tabii özellikle Türkiye'deki sektörün etkilendiği oranda Laleli'de gerçekten etkilendi. Laleli biraz daha özelinde, biraz daha yolcu beraber olduğu için özellikle krizlerde yolcuların gelip gitme noktasında biraz daha sıkıntı yaşayabiliyoruz. Baktığımızda bugün Laleli'de %15, %20 civarında neredeyse bir boşalmaların olduğunu görüyoruz. %35 civarında da bir düşüşün olduğunu, işsizliğin artık o rakamlara, o seviyelere geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla sektör bütün olarak topyekün bir sıkıntıdan, bir süreçten geçiyor. Biz de kendimize düşen payı alıyoruz ve almaya da devam ediyoruz. Ama buradaki en büyük endişe ve kaygı verici şey gelecekle alakalı çok fazla bir şey göremiyor olmamız. Tabii bunu özellikle söylerken de maliyetlerimizin kurum baskısı, enflasyon, bunları bir araya getirdiğimizde aşırı bir problemle karşı karşıyayız. Bunu da sürekli altını çizerek söylüyoruz. Bir sürü markamız yurt dışına gitmeye çalışıyor. Bir sürü markamız yurt dışında farklı ülkelerde üretim yaptırmaya çalışıyor. Oysa ki bizim 6. ve 5. bölge teşvikli bölgelerimiz var. Bu bölgeleri biraz daha konuşabilirsek, biraz daha teşviklerini artırabilirsek en azından yurt dışına gidebilecek birçok firmamızı geri döndürebiliriz. Makas biraz küçük de olsa en azından burada üretim yapabiliriz diye düşünüyoruz.
Peki son olarak İFKO Fuarı için de geri sayım başladı. Laleli tekstilcisi İFKO'da nasıl yer alacak?
Özellikle İFKO'da zaten İFKO'nun en büyük katılımcı firmalarından bir tanesi zaten Laleli, Laleli firmaları. İFKO'da bizim, Laleli'de bizim, Mertev'de bizim, Osman Bey'de bizim, Bayrampaşa'da bizim. Yani topyekün İFKO bizim çatımız, bizim çatı kuruluşumuz, İHKİB'in bir kuruluşu. Dolayısıyla da onların çatısı altında yer almaktan, onlarla beraber aynı fuarda olmaktan, aynı fuarı yapmaktan, onların bizi kucaklamasından son derece mutluyuz ve memnunuz. İFKO'ya herkesi davet ediyoruz. İFKO'da herkes olsun. Ama öncesinden Laleli Shopping Festival'de olsunlar. Sonra hep beraber oraya gidelim.